Hoş geldiniz, kimsin? Kim olduğumu bilen birini çağır. Tabii efendim. Çıkaramadım. Demek ki zamanında iyi sokmuşum. Ne? Ney değil zurna. Sen kimsin kardeşim ya? Ben Gustavo Fring'i öldüren adam. Gustavo Fring kim? Gustavo Fring'i tanıyan birini çağır. Tabii efendim. Gustavo Fring kim? Ananı s**.
Alo. Nasıl? Sinan ve Ali Kemal Gustavo Fring'e suikast düzenlemiş. Para bizi tehlikeye sokacak Sinan. Yarın bir gün kapı çalıp açtığında ben vurulmak istemiyorum.
Mən təhlükədə falan deyiləm, Skyler. Mən təhlükənin özüyəm. Mən qapını döyən adamam.
Kalmam sana yollarım çelenk, bu delikanlıca seni seviyorum deme.
Ulan ne güzel fıkraymış bu.
Yo, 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 one four eight three.
Jesse, Meksika kartelinin elindeyim.